Şimdi kapattım şimdi. Tekrar geldik arkadaşlar. Amber çıktı. Şimdi Belle'yi alacak arkadaşlar. Yanımda Metan yeni geldi. Bütün her şey bitti. Metan yeni geldi. <clears throat>
Şu an ben de Bella'yı alacağım.
Al. Geliyor. <clears throat> Ve bir tane daha efsanevi.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Arkadaşlar bunları şimdi Amber'a ve Belle'ye vereceğim. Bir Amber'a bir Belle'ye.
Bunu Bella'ya veririm. Bella daha güzel çünkü.
Balık Amber daha iyi. Şöyle Belle'ye verelim.
Bunu
Şunu da Amber'a verelim. Eşit eşit gidiyor. Evet, az kalsın Ginny'ye verecek.
Ginny'ye verme lan.
Şöyle gel Amber'a ver.
Yüzlük güç puanını ne yapacağım?
Bel gel ver be.
Amber. Ha, Amber diyorum.
Bunların hepsini Belle'ye vermek için almıştım arkadaşlar ama yani Amber çıktı.
Amber çıktı.
Arkadaşlar buna iki efsaneviyle
Abi de yanlışlıkla bütün efsanede Barley çıkıyor.
arkadaşlar
Barley'e veriyor musun?
şöyle şunları Belle'ye verelim. Yok bitti. Heh, o zaman da arkadaşlar Belle'nin de görevi geldi. Brawl Pass özel görevler geldi. <clears throat> Arkadaşlar yani bu bence inanılmaz bir kutu açılımı. <clears throat> Amber ilk efsanevim. Çok da istiyordum Amber'ı. Ve Belle.
Muy caliente.
Şöyle yükseltelim. Bir daha yükseltelim.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Şöyle Belle'yi de boş bırakmayalım.
You can run, but you can't hide.
You burnt.
Gotta do everything myself.
Arkadaşlar daha Belle'nin rozetleri de gelecek. Ona da seviniyorum.
Time to turn and burn.
Arkadaşlar çabuk şu ismimizi renkli yapalım. <clears throat> Şuraya da Amber mı koyayım? Amber koyayım arkadaşlar. Neydi? İsmim renkli olduğu için Belle mi olduğum anlaşılır. Profil fotoğrafımda Amber olduğu anlaşılır. Tabii arkadaşlar bu yedi üç gün.
Gotta get a hot start.
Ya.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Arkadaşlar düşündüğüm kişi olabilirdi ama Amber'ımı gösterirdim. <laughs>
Apply cold water to that burn.
And the burning continues.
No, seriously, get it checked.
You can run, but you can't hide.
Arkadaşlar iki tane kız oldu. İki tane kız karakter geldi.
The Gold Arm Gang says hi.
Gotta secure the bag.
Arkadaşlar hiç beklemediğim bir karakter geldi.
And the burning continues.
Mega'dan altı yazdı arkadaşlar ve ben aksesuar geleceğini tahmin etmiştim ama Amber geldi. Neyse arkadaşlar videomuz bu. Arkadaşlar size Amber'ın bir maç Belle'nin gücünü göstereyim.
The Gold Arm Gang says hi.
Şöyle yalnız yıldız oynayalım da. Bir maçta da Belle ile atalım arkadaşlar. Bir de Amber'la da bir maç atacağım. Size güçlerini göstereceğim.
Time to turn and burn.
Şu, şu Belle'ye bakar mısınız? Herkesten daha uzağa ateş edebilen bir karakter. Ne oldu? Şöyle aldım mı? Ha? Arkadaşlar daha Belle'ye alışmadım. Alışmam gerek. Alışmadan hiçbir şey oynayamazsınız.
Belle Piper gibi değil. Bence bu da güzel bir şey.
Piper gibi bir şey Piper.
Piper gibi bir şey olursa.
E tamam, Piper'dan iki iki üç tık daha da güçlü.
Yok hayır.
You messed with the wrong mom.
Hoppala al sana bunu.
Piper'ın Piper,
Daha çok vuruyorum.
Stop whining.
Piper'ın başka hali.
Piper'ın başka hali değil. Hani Piper dipten az veriyor ya. Belle vermiyor. Arkadaşlar beşinci olmak istemiyorum.
Piper'da Piper bundan dört beş kat daha da güçlü daha da.
Yo, bence Belle daha iyi.
Ah, suck it up, Buttercup.
Hayır hayır. Piper Belle'den bir iki beş on kat daha da güçlü.
The Gold Arm Gang says hi.
Şöyle al ben sana daha çok hasar vereyim. Hop. Hop al sana.
You messed with the wrong mom.
İşte bu. Arkadaşlar Belle'yi almam gerek. Daha o kadar pro Belle oyuncusu değilim. Ama yine de arkadaşlar çok güzel bir karakter. Şöyle al. Üçüne de seksin arkadaşlar. Belle'nin ışığı sekiyor. Efsane bir şey bu.
Oh, did you burn yourself?
Hoppala haydutum ben.
You got me.
Haydut Belle. Arkadaşlar koltuğun kostümünü de deneyeceğim. Amber'ı da deneyeceğim.
Gotta get a hot start. I've got you in my sights.
Şöyle al sana. Şöyle sana daha çok hasar vereyim. Lan. Lan. Al sen bunu. Hoppala. Al.
Time to collect.
Arkadaşlar ya. Arkadaşlar şu anda yani Belle'ye de şaşırdım. Yani Belle'ye o kadar şaşırmadım da.
Gotta do everything myself.
Amber çık nasıl çıkar?
Ama uzun zamandır sana bir şey çıkmıyor.
Yani Amber nasıl çıkar yani bence de. Arkadaşlar iki üç aydır bana karakter çıkmadı bu hesabıma.
Hey, I got a job to do.
Yani bir efsanevi bekliyordum bu hesabı yani. on sekiz bin kupalık hesaba hesap bir tane efsanevi yok ya.
You can run, but you can't hide. This is for you, Sam. Nah, just
Alsam bunu. Ay kaçtı. Arkadaşlar ben o koltuk kostümünü o kadar çok beğenmiyorum. Keşke Edgar'ın kostümü gelseydi.
glad you ain't my kid.
O korkunç kesin çok çok.
Arkadaşlar evet, Belle böyle bir karakter değil. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar yani ihtimal Belle'li video da gelecek.
I'm the leader of the gang.
De ne oldu?
Now, come on, let me show you how it's done.
Bak ben bunlara çok iyi kupa kasarım.
<laughs> Wow, so much heat.
Arkadaşlar Amber'la da yalnız yıldız oynamak isterim bir tur. Daha sonra gideceğim. Silah o koltuğun kostümünü deneyeceğim. Neydi ismi? Silahşör evet.
Abi ya.
Neyse bakarız. İşte bu. Amber'ın gücü. Arkadaşlar Amber çok güçlü bir karakter. Çok da istiyordum. Biliyorum daha çok istiyordum yani Amber'dan. Ama neyse Amber da olur. Efsane efsane diyor arkadaşlar.
Abi eğer Spike çıksa Spike çıksaydı çıldırmasaydı.
Supercell'in verdiği her şey bana. Arkadaşlar.
İnşallah Spike ilk Spike çıkar ya.
Evet abi üç tane Spike'ım var. üç farklı hesabımda.
Üç mü?
Evet.
İki demek ya.
Evet, evet, sen de sadece dinleseydin. Amber'ın gece.
İki tane efsanemiz var arkadaşlar. Yetmemiz lazım.
Arkadaşlar yani Leon da istiyordum. Amber de istiyordum. Sandy de istiyordum. Yok evet.
Abi benim eşyalarım nerede?
Arkadaşlar bana kalırsa bu Brawl Stars'taki en iyi anılarından biri. Anılarından demeyeyim de anım diyeyim. Yani arkadaşlar bu anıyı kimse böyle efsane güzel bir şey kimse sevmez. Arkadaşlar buna birazcık adam akıllı oynuyor. Bazıları yani. Amber sıfır kupa. Arkadaşlar. Arkadaşlar bunları ne diye Alpe, hatta bunu Alper'e anlat, anlatsam. Hoppala şöyle öldürelim seni. Al sen şunu. Hoppala. Tamam o öldü arkadaşlar o çekti. Öldü zaten. Niye? Neden?
Keşke benim gibi yandırsaydım.
Nereden bileyim ya? Senin yanında mı?
Cevabı
Neyse bir kısmetmiş. Yine üçüncü oldum. Belli birinci oluruz. Ama arkadaşlar Belle yalnız olduğu için çok iyi bir karakter. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şu koltuğun kostümünü deneyelim. Neredeymiş? Arkadaşlar bu normal Colt. Bu ajan Colt. Bu haydut Colt. Bu da silahşör Colt. Arkadaşlar koltuğumun üç tane kostümü olmuş oldu. Lan hayır. <clears throat> Oyun sesi gelmiyor.
<clears throat> Arkadaşlar koltuğ, yani bu koltuğun kostümünü hiç beğenmediğimi size söylemek istiyorum.
Evet ya, çok çirkin.
Yani hızlı silahşör Edgar gelseydi. <clears throat> Arkadaşlar bir de koltuk kupası da az değil yani. Adam akıllı adamlar çıkıyor. Ben yani ajan Colt oynamaya alışığım, bununla değil. Şaka arkadaşlar. Bize Colt molt fark etmez. Emir, aa, bana da çıktı lan bugün. Daha az önce. Bir beş dakika mı on dakika mı ne oldu? Arkadaşlar internet de çekmiyor ya. Kızlar, kız karakterleri çekiyor. Erkekler çekmiyor.
Onlar kız karakteri o.
Ha, kız karakteri dediğim Belle'de ve Amber'da. Çekti az önce, çok güzel. Amber'da üçüncü oldum. Belle'de birinci. Colt'ta dokuzuncuyum şu an. Ve <clears throat> parçalayayım şuraya.
Veya koltuk böyle olduğundan oynuyorum ben şimdi.
Evet. Colt'la da o kadar çok oynamıyorum yani. O kadar çok sevdiğim bir karakter değil. Ajan Colt'la oynarım da. İşte Ajan Colt. Hep abi nefret ettiğim bir şeyle oynamayı hiç sevmem. Ve ben bundan nefret ediyorum. O yüzden oynayamıyorum. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Ben noob değilim. Ajan Colt asla şimdi görünürüz. Bir de savaş topu yiyeceksem. Ki çaldım dedim de salak gibi öldüm. Arkadaşlar ölmek zorundayım çünkü hileli adam evet. Arkadaşlar kaybediyorum şu an. Yani ciddi ciddi o yedinci oluyorum. Eksi dört mü eksi? Abi Amber bana bulaşma. Arkadaşlar direkt rastgele yapacağım da. Abi nişancılık da önemli. Colt'la. Arkadaşlar ben böyle işim. Neyse arkadaşlar koltuğu bırakalım. Bu kostümü zaten hiç sevmiyorum. Evet arkadaşlar oynayamadığım için değil, gerçekten hiç sevmiyorum.
Bir de koltuğun yüksek kupası.
The Gold Arm Gang says hi.
Bu kim demedi?
Gotta get a hot start.
Hı.
Bu hangi karakter?
I'm shoulder to the holder.
He, Amber.
Out of my way, Greenhorn.
Bella.
Belliydi.
Time to shoot and loot.
Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Aşağıdan kanala abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.